Evet, le, la, les işte e, belirli tanımlıklar, belirsiz tanımlıklar, işte tanımlık article demek. Article défini'ler var ve article indéfini var ve zaten burada gördüğünüz gibi işte belirsiz, indéfini, belirsiz belli değil işte, yani belirli ise yani bu o zaman belli tanımlığı kullanıyoruz. Yani rastgele bir şey, belirsiz, belli bir şey, belirli. İsmi üzerinde. Ve belirli bir şey işte şey le diyoruz. Erkek ise le, kadın ise la, çoğul ise les. Le, la, les. Le. Restaurant. Yani restoranta gittiğiniz zaman le restaurant diyorsunuz zaten. Çünkü belirli, gittiğiniz yer belirli. Yani un restaurant dediğiniz zaman belirsiz. Ve cevabı da verdim. Masculin un, féminin une ve des. Evet, bu, bu tablo çok önemli. Bu tabloyu mutlaka öğrenin ve şimdi de uygulamaya geçiyoruz zaten. Biliyorsunuz ki hangi tanımlı neyin önünde e, kullanıyoruz. Mesela la biliyorsunuz ki féminin. O yüzden direkt F yazayım. La cuisine mutfak demek. La olduğu zaman féminin. Ve bakın une fourchette féminin. La fourchette de kullanabilirsiniz. Yani şey duruma göre değişiyor işte. Belirli mi belirsiz mi? Yani bu bu çatal belirli mi belirsiz mi? Une fourchette mi? La fourchette mi? Un stylo mu? Le stylo mu? İşte une. Ne zaman une görüyorsanız demek ki bu féminin. La féminin. Önüne F yazayım. F yazayım. Ee, başka une féminin. Un masculin yani erkek isim böyle M. Un couteau bir bıçak masculin. Un. Le masculin. Le masculin. Le masculin. Ve şimdi zorluk nerede zorluk? Çoğul kelimelerde. Çünkü çoğul kelimelerde bilmiyoruz yani masculin mi féminin mi? Casserole. E'yle bittiği için yani yüzde doksan féminin zaten ve evet féminin. Çünkü une casserole diyoruz. Bir tencere ve çoğul. Bu da féminin. Çünkü les casseroles. Serviette. Bakın yine böyle E ile bitiyor ve une serviette bir peçete. O yüzden des serviettes de féminin olmuş oluyor. Evet, bu egzersizi de kolayca böylece bitirdik. Hiç zor olmaması lazım. Fransızca'da asla unutmayın ki her ismin önünde tanımlık gelir. Yani bu bir kural yani her ismin önünde, tabii ki özel isimler önünde değil yani. Ama diğer bütün isimlerde tanımlık kullanıyor. Ve le, la, une, un ve buna bakarak bilebileceksiniz ki bir isim masculin mi féminin mi ve hayatınızı inanılmaz derecede kolaylaştıracak.